Bu animeyi niye izledim ki ben? Selam millet, Animeciler Derneği'ne hoş geldiniz. Ve yeni videoma da hoş geldiniz. Bugün size çizim tarzına kanıp bitirdiğimde nur topu gibi yeni bir mental çöküş kazandığım, harbiden de çizimleri clickbait işi gören bu animeden bahsedeceğim. Introdan sonra birlikte bir bakalım Takopi'nin günahı neymiş? Arkanıza yaslanın bakalım. Animeciler Derneği sunar. Birkaç teknik bilgiyle başlayalım. Mangasının ilk cildi dört Mart iki bin yirmi ikide çıkmış. Ichinose Family's Deadly Sins mangasının da sahibi olan Taizan Five'ın elinden çıkmış bu manga. Japon Çizerler Birliği'nden ödül almış. Yakın zamanda çıkan, şimdi incelediğimiz anime de Enishi Studio'dan çıkmış. Bu animenin dışında pek de isimlerini duyuracak bir işleri olmamış sanırım. Massara ve Kokoro Yoho'nun klibi falan bunların elinden çıkmış. Müzikleri Yoshiaki Fujisawa'nın elinden çıkmış. Daha önce Mushoku Tensei, No Game No Life, Gate, Spy Classroom gibi yapımlara da müzik yapmış biri bu. Pekala, şimdi animenin ismine bir bakalım. Takopi no Genzai. Basitçe çevrildiğinde Takopi'nin günahı demek. Ama günah anlamına gelen Genzai kelimesi yerine basitçe Tsumi de koyulabilirdi. Bunun yerine Genzai'yi seçmişler çünkü bu kelime her şey kötüye gittiğinde buna en başında sebep olan şeyi anlatmak için kullanılır. İngilizceye çevrilirken de benzer bir şey yapıp Takopi's Original Sin ismini vermişler. Genelde Adem ve Havva'nın yasaklı meyveyi yemesini, yani insanların işlediği günahı anlatır. Dünyaya gönderilmelerinin ve bizim de burada bulunmamızın dolaylı sebebini. Gereksiz bilgi. Bir ara çok yakınıyordum ben. Elma falan yemedim, neden dünyadayım şu an diye. <laughs> Bazen geliyorlar böyle. Kuze sonsuza kadar süren dünya, sonu gelmeyen dünya anlamlarına geliyor. Shizuka ise sessiz ve sakin anlamlarına geliyor. Pekala, karaktere bayağı yakıştırmışlar ismini. Marina, normalde İspanyol ismi bu, yani adının özel bir anlamı yok ama soyadı olan Kirarazaka basitçe parlak yer, parlak yokuş diye çevrilebilir. Azuma, bu kanji Higashi diye de okunuyor ama temelde doğu anlamına geliyor her türlü. Soyadı olarak kullanıldığını göze alırsak doğulu diye çevirebileceğimizi düşünüyorum. Junya'nın kullanıldığı kanjiye bağlı olarak değişen anlamları var. Jun kanjisinin birkaç tanesinden benim bildiğim ikisi saf ve dürüst anlamlarına gelenler. Ya ise ayrıca ya da anlamlarına gelen bir ek. Ama sanırım bu özel bir isim olduğu için bu eki görmezden gelerek Jun'a odaklanmalıyız. Naoki'ye de tıpkı abisine isim verirken yaptıkları gibi doğru ve dürüst anlamına gelen bir isim vermişler. Nao bu dediğim anlamlara gelirken Ki kanjisi ise ağaç ve sağlam anlamlarına gelebiliyor. Son olarak Takopi. Tako Japonca'da ahtapot anlamına geliyor ve pi eki de tatlı göstermek için konulmuş. Bence ahtapotçuk diye çevirsek fena olmaz.
Shizuka adının hakkını veren bir sessizliğe sahip. Bayağı depresif ve gerekmedikçe konuşmuyor. Yaşıtları gibi davranmıyor yani. Gerçi bu animede yaşını andıracak davranışlar sergileyen bir karakter bulmak biraz zor zaten. Anne babası boşanmış, ikisi de onunla ilgilenmiyor ve okulda zorbalığa uğruyor. Tüm bunlara rağmen ona yaşam kaynağı olan bir köpeği var. Marina Shizuka'nın zorbası. Shizuka'nın annesi bu kızın babasının metresi olduğu için annesinin psikolojik sorunları var. Ayrıca bu kız üzerinde de bayağı bir baskısı var. Aile dağılmış yani çoktan. Naoki bu ikisiyle aynı sınıftan, sınıfın zekisi denecek bir çocuk. Sınıf başkanı zaten. Annesi sürekli onu abisiyle kıyaslayıp üzerinde en iyisi olması gerektiğine dair bir baskı kuruyor. Bu yüzden çocuk çok çalışıyor ve kendine mükemmeliyetçi bir kişilik takınıyor. Hırslı biri biraz. Kendisini de abisine bir rakip olarak görüyor. Abisi Junya ise kendi halinde takılan chill biri aslında. Son olarak Takopi. Mutluluk gezegeni denen bir yerden gelmiş bir uzaylı. Dünyadaki insanlara mutluluk getirmek istiyor ama saf mutluluktan oluştuğu için onlarla empati kuramıyor. Yani bu konuda pek de iyi olduğunu söyleyemem. Sonradan öğrendiğimiz bir nedenden ötürü gezegenine geri dönemiyor. O yüzden Shizuka'nın yanında takılıyor öyle. Ama bayağı da kararlı biri yani, Shizuka'yı gülümsetmek için çok uğraşıyor. Hikayemiz Shizuka'nın Takopi'ye okulda yiyemediği ekmeği vererek karnını doyurması ve bu ikisinin tanışmasıyla başlıyor. Takopi bayağı heyecanlı ve istekli, Shizuka ise ilgisiz ve soğukkanlı. Tabii Shizuka ondan kaçamayacağını anlayınca alışıyor sürekli peşinde dolanmasına. Takopi Shizuka'nın zorbalandığını fark ettiğinde ona yardım etmek istiyor. Ama işler biraz ters gittiği için Takopi birkaç kez zamanda geriye gitmek zorunda kalıyor. Sonunda bundan yoruluyor ve bu döngüye biraz ara veriyor. Marina Shizuka'yı bir gün çıkışa çağırıyor ve onu cansız hale getirmeye çalışıyor. Evet, dördüncü sınıfa giden bir kız dördüncü sınıfa giden başka bir kızı cansız hale getirmeye çalışıyor. Aman tanrım. Burada Takopi Shizuka'yı korumak için Marina'ya saldırıyor ama yanlışlıkla onu cansız hale getiriyor. O sırada zamanla geri gitmesine yardımcı olan araç bozulunca bu döngüyü daha fazla devam ettiremiyor. Yani Marina'nın ölümünü geri alamıyor. Endişelendiği için Shizuka ve Marina'yı takip eden Naoki bu duruma şahit olunca Shizuka ondan yardım istiyor ve bir kaçış planı yapmalarına yardım ediyor. Takopi de geçici olarak Marina'nın yerine geçiyor ve sonra Marina'nın cesedi bulununca kaçış planı biraz değişiyor ve Shizuka ve Takopi yanlarında Naoki olmadan Tokyo'ya gidiyorlar. Ama işler orada da pek iyi gitmiyor. Ve Takopi bu noktada Daijin ile aynı kaderi paylaşıp Shizuka'dan azar yiyor ama bu seferki bayağı sıkıntılı bir azar yani. İkisinin birbirinden ayrı kaldığı süreçte Takopi'nin aslında hafızasını kaybettiğini ve gerçekte gülümsetmek istediği kişinin Marina olduğunu öğreniyoruz. Takopi bunları hatırlıyor ve biz de bir flashback izliyoruz. Daha sonra Takopi'nin hangisinin iyi hangisinin kötü olduğuna karar veremediğini ve hangisine yardım edeceğini seçmekte zorlandığını görüyoruz. Bu noktada Naoki'ye soruyor ve Naoki insanlardaki iyilik ve kötülüğün kontrastından bahsediyor. Daha sonra Shizuka ve Takopi yüzleşiyor. En sonunda da Takopi her şeyi düzelteceğim diyerek yok oluyor. Shizuka ağlayarak gitmemesini istese bile onu dinlemiyor. Sinir bozucu ahtapot. Gidip lanet olası bir dünya çizgisi daha oluşturuyorsun ve buradaki Shizuka'yı yalnız bırakıyorsun. Çok acımasızca bence.
Kız ben gülümseyebilirim gitme diye ağlıyordu ya. Koca evrende yalnız bıraktın kızı. Bu arada benim öyle dediğime bakmayın. Takopi'nin orada yeni bir evren açtığına dair yapımcı bir şey söylememiş. Ama teoride seçimlerimiz içinde bulunduğumuz evreni belirlediği ve Takopi de seçimlerinden birini değiştirerek yok olduğu için bu yeni bir evrenin kapısını araladı demek oluyor diye düşünüyorum. Siz de bu konu hakkındaki fikrinizi yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Animeye puanım sekiz buçuk çünkü son kısımlarını sevmedim. Mutlu son olsun diye aceleye getirilmiş hissi veriyor bence. Her neyse millet, bugünlük bu kadardı. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.